Ya Ahmed, yetevezzau Ahmedu ve ümmetu kema emertum. Ahmet ve ümmeti ben onlara nasıl emrettiysem öyle abdest alacaklar. Alıyor musunuz öyle abdest? İnşallah. Siz elhamdülillah deyin de ben yine inşallah diyorum. Çünkü tam emredildiği gibi abdest işi yapılmıyor. Abdest çok zor bir şey ya. Namazdan zor ha. Abdest çok zor bir şey. Yani sizin çoğunuzda abdestte yani üç kere yıkıyorsunuz ya, belki kuru kalmazsa da üç kere de ancak kalmaz yani. Halbuki birincide de hiç kuru kalmaması lazım. Dirseklerinizi geçirtmiyorsunuz. Dirsekleri tam yapmıyorsunuz. Dirseğe kadar böyle çekiyorsunuz. Bunun bak engebeleri var. Yanı var, böyle döneri var. Buralarda bir kuru kalsa gitti. Gusül daha bir acayip bir şey. Emrettiğim gibi abdest alacaklar. Abdest Risalesi yazdım size. Detaylı, tafsilatlı. Gusül de onun içinde var. Sünnet veci üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl alıyor? Allah'ın emrettiği gibi. Ne buyuruyor Mevla? Ahmet ve ümmeti emrettiğim gibi abdest alacak. Hızlı al alırken, yani abdest hızlı alınır. Hatta atasözündeki abdesti yel gibi, namazı yıl gibi lafı da geçer. Yani abdest hızlı alınır. Evhama lüzum yok ama dirseklerin güzel yıkanması lazım. Sünnet tek tek tarif edilmiş. Bir kuru yer kalmaması lazım. Yani. E şimdi böyle eline alıyorsun, böyle yap yapacaksın değil mi su için? Adam diyor ki bu böyle yapsam nasıl olur? Yani suyu buradan veriyor. Veyahut da musluk açık ya, musluğun altına sokuyor elini böyle, böyle yapıyor. E şimdi burada kuru kalmazsa abdest olur. Ama sünnet olmaz. Çünkü sünnette böyle yapacak. Yani dolu detay var. Ama şimdi insanlar kuru yer kalmamak ayrı bir şey. Bir de sünnete uygun almak ayrı bir şey. Öbür türlü havuza dal çık. Gusül de oldu, abdest de oldu ama bunun bir de sünneti var yani. E dolayısıyla bu emrettiğim gibi, buraya dikkat edin. Abdest risalesini Allah rızası için kabirde çok sorulursunuz. Kabirde perişan olursunuz. Kabir adam ne serisi abdest meselesinden, taharet meselesinden. Ve kabirde rahatlık istiyorsanız abdest. Ben söylüyorum bak. Ben, siz bana Allah için gelmiş, vakit vermiş. Kulak vermişsiniz. Bende hakkınız var. Beni dinliyorsunuz. Ben size yağ, yağcılık yapamam. Ne mübarek adamsınız, hepiniz cennetliksiniz, evliyasınız falan deyip de size böyle iltifat yapamam. Ben görüyorum. Abdestinizde sakatlık var. Ben görüyorum. Geneli söylüyorum. Özeli söylüyorum. Tek tek. Abdest işinizde sakatlık var. Bu abdestinize dikkat edin. Yoksa hiçbir duanız kabul olmaz. Belki de niye kabul olmuyor acaba dualarımız? İsraf var. Musluğu bir açıyorsunuz, Sonuna kadar düzgün abdest alsanız bile musluk açıktığınız için, açık bıraktığınız için israftan sünnet bozuluyor. Bak emrettiğim gibi abdest alacak. Derenin kenarında abdest alıyordu Hazreti Sa'd. Mâze serafı ya Sa'd? Ey Sa'd, bu israf ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Dedi ya Resulallah. E, yani derenin kenarında derken o demek ki bol su kullanıyor. E, efevelluzu israfın. E ben dedi boşuna serinlemek için yıkanmıyorum ki. Abdest alıyorum. Abdestte israf olur mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Naam velev kunte alâ nehrin câri. Akan ırmağın kenarında da olsa. Akan ırmağın kenarı. Su boşa gidiyor. Sana ne boşa gidiyor? Adam bakıyor öyle dereye. Nereye gidiyor bu? Akdeniz'e. Eyvah! Bu kadar tatlısı gidiyor. Bunu keşke bizim eve bağlasak. E bağla, bana ne? Bana ne bağla? Bu de gidiyor Akdeniz. E, e ben abdest alacağım. Sen de diyorsun bana ki israf yapma. E zaten gidiyor Akdeniz'e. Yani tuzlu suya gidiyor. Koca tatlısı bo- boşuna gidiyor. Sen ne yapabilirsin onu Allah'ın işini? O tatlı su lazım tuzlu suyun içine o miktarda. <laughs> O kadar tatlı su gitmezse tuzlu suya, tuzlu sudaki balıklar da boğulacak. O zaman kamçı kalmayacak yemeğe. Sen ne anlarsın? Oraya tuzlu suya ne kadar tatlı su lazım, o kadar da dereden gidiyor. Cahil adam. Allah'ın işini ne, ne düşünüyorsun ki? Bu, bu Akdeniz'e gidiyor, boşa gidiyor. Ulan Allah'ın boş işi var mı? Bunu Akdeniz'e bağlamışsa, Karadeniz'e bağlamışsa hayır var bunda. Çünkü onun tuzunu, dozunu, suyunu o da eksiliyor da. O tür onları o derelerle ayarlıyor Mevla. Sen ne anlarsın boşuna gidiyor? Sen abdest alırken israf yapma diyor sana. İstersen ırmağın kenarında ol. Bu yüzdendir ki israf ile alıyorsunuz. Şimdiki musluklar çok bozuk kötü. Bir kısım çıkarttılar otomatik köye, elini görünce açılıyor. Elini görünce açıyor. Elini çekiyorsun, elini yıkıyorsun, elini çekiyorsun, duruyor. Bazı kere durmuyor. Sen elini yıkayana kadar o boşuna akıyor. Sen bitirince duruyor. Sen bir daha götürüp bir daha başlıyor. Bu ne kadar israf ya? Efendi Hazretleri çok dikkat eder bu meseleye. Çok. Açacaksın, kapacaksın. Açacaksın, kapacaksın. Ya elim yoruluyor. E, yorulacak, abdest alıyoruz. Yorulmadan abdest alınır mı? En mühim iş abdest. Açacaksın, kapacaksın. E ne yapacağız böyle ya hoca efendi? Ben ne bileyim. O zaman ibrik al. En iyisi o ibrik. Çünkü musluk daha yoruyor. Açık kalıyor, feci israf. Hele ayaklarını yıkama, ayaklarının altına getiremiyorsun, edemiyorsun. Bir tane yanında maşraba bulursun ibrik gibi. Ya da ondan alırsın, ayaklarını bir, belki sade onunla yıkasan daha rahat edebilirsin. Çünkü onu şeye götürüyorsun. Elini nereye götürürsen bu elinle suyu onun peşine götürürsün. Musluğu götüremezsin onun peşine. Anladın?
Siz uyanık adamsınız, işinizi bilirsiniz. Belki o berber şeyleri var ya, çekiyorlar ha böyle. Ondan yaptırırsınız. Ben de hala beceremedim bu işleri. İbrik işte. En, en şeyi ibrik. İşte böyle şey götürürsün çünkü elinin peşine suyu da götürürsün, bitti mi de kapatırsın falan. Ahmet ve ümmeti emrettiğim gibi abdest alacaklar. Emrettiğim gibi olursanız bak ne var. فَاُعْطِيهِمْ بِكُلِّ قَطْرَةٍ تَقْطُرُ مِنْ مَاءِهِمْ Cenneten arduha semavâtu vel ard. İşte bak, onların abdest suyundan damlayan her bir damla mukabilinde ben onlara bir cennet vereceğim ki eni göklerle yerler kadar. Eni, eni. Boyu daha uzun. Eni göklerle yerler. Yedi kat gökleri yan yana, yedi kat yerleri de yan yana, on dört kat yan yana. İşte eni o kadar. Bir cennet her damlaya. Abdesti düzgün alırsan o abdestin damlasına. Senin gibi yalap çalap abdest alırsan sen diyorsun ki dere Akdeniz'e boşa gidiyor. Senin damlalar boşa gidiyor. Bak bu kadar damla damladı, boşa gidiyor. Sünnet üzere almadığın için. Sen ona bak. Allah'ın deresi Allah'ın denizine gidiyor. Sana ne? Sen damlalar boşa gitmesin. Abdestin boşa gidiyor. Çok. Müjde de çok, tehdit de çok. Ciddi adam olmak lazım ya. Bu İslamiyet ciddiyet ister. Bu abdest namaz ciddiyet ister. Bunu böyle yalap çalap angarya kabilinden kıldım olsun işte, farzından kurtulayım, borcum düşsün falan. Bu Mevla'ya karşı sevgi göstermiyor bu hareketler. Sev, sevdiğine karşı yani çok hazırlık yapmak lazım. Ya ne bileyim ya, onun için namazda cübbe giymek meselesi, namazda takke takmak meselesi, namazda sarık sarmak meselesi, bunlar hep Allah'ımızın huzuruna değil mi? Çıkarken bir hazırlık meselesi, bir ciddiyet meselesi. Baş açık kılmak çok büyük, çok büyük mekruh. Bir adam başı açık namaz kılsa Mevla sevmiyor o namazı. İstemiyor o namazı. E ne yapacağız şimdi? Mevla istemeyince bizi kim isteyecek? Kim istese ne kâr ederiz? Aman arkadaşlar, aman aman aman. Bu dini İslam'ı ciddiye alalım. Rabbim de bizi ciddiye alır o zaman inşallah. Şu ehli sünneti canlandıralım. İslam nişanlarını canlandıralım. Sakalı, şalvarı, cübbeyi, sarığı canlandıralım. Ehli sünnetin bidat ehlinden farkı var ya. Biz bidat ehli gibi olamayız ki. Efendi Hazretleri bu kadar uğraştık. Hala tam artmadı ya. Hala tam artmadı bu iş. Ne bileyim ben.